Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Bugün kargom geldi tekrardan. Bugün bayağı bir kargom gelecek nasipse. Gösterebildiğim kadarını göstereyim. Yamaca şöyle çok güzel yazlık aldım. Koza Bebek'ten aldım. Çok uygun. Burada çarşıda gerçekten çok pahalı. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Hem de kaç para biliyor musunuz? 55 lira. Burada çarşıda bunun aynısına benzer bir şey sordum. 230 TL dediler. Şok oldum böyle. Bir de bunu aldım. Bir dakika düzelteyim. Çıkmış. Şöyle. Şuna bakın. Bir de bunu aldım. Bu 95 liraydı. İnanın ki bunun aynısı hemen hemen düşünün 230 liraydı. Ben bunları Koza Bebek'ten birini 55 liraya, bunu 95'e aldım. Çok çok beğendim, bayıldım. İnşallah nasip olur da Yamacı ağız tadıyla giydiririm diye düşünüyorum. Aç gerisini sen aç. Yavaş açalım.
Nereden açıyordun? Buradan mı?
Hı hı. Hepsi burada da indirime girmiş bunlar. 50 liraya düşmüştü. Şu an baktığımda 90 lira olmuş tekrardan.
E bunun kalemi nerede?
Bak burada. Bak gördün mü, silindi. Çiz birazcık. Ezel çok güzel resim yapıyor. Çizilsin yani, geliştirsin iyice, heves etsin daha da diye böyle şeyler aldım. Sil bakalım şimdi.
Ben daha yapmadım. Anne hani bu rengarenk?
Sil bir kerecik sil.
Bu rengarenk olmuyor mu?
Olacak şey yap. Bak parlak oluyor. Gece daha da parlak oluyor.
Hangisi bu?
Arkadaşlar şimdi kargomun biri daha geldi ama hangisi bilmiyorum.
Yamacın oyuncağı mı? Kupa mı? Gözlük mü?
Onu açayım.
Bilmiyorum. Benim oyuncağım nerede?
Bakayım ne gelmiş. Öyle bir paketlemişler ki açana kadar canımız çıktı. Çıkar anneciğim.
Kupa.
Çek anneciğim.
Çekemiyorum.
Çek. Güçlü çek. Ezel bugün 3 tane iğne oldu. Ben açayım size öyle göstereyim. Şöyle Apo'ya kupa yaptırmıştım iş yerinde o. Gerçi şu an oruçlu ama normalde çay, su, kahve içiyor. Böyle porseleni çok kalın da değil, ince. Üstünde Ayşe Abdullah yazıyor. Çok hoşuma gitti ve
Niye Ezel Yamaç yazmıyor?
<laughs> her şeyde de sizin adınız var canım. Ve bize sadece 30 liraya geldi şu kupa. Normalde daha pahalıydı. İki tarafında da resim var. Bunu da Abdullah'a yaptırdım. Küçük bir jest.
Ne oldu? Ah çok yaşa, hayırlı yaşa anne. Ah, seni yerim bebeğim. Çok güzelsiniz maşallah. Subhanallah, barekallah. Ya Rabbim. Allah'ım sizi nazardan korusun. Annem. Aşklarım. İkinizin de aynı yerde gamzesi var. Çok güzel. Çok güzel gamzeleriniz.
Amacım nerede?
Onun da burada.
Benim?
Senin de. Beni öldüler. Öldüm mü ben? Sizin gamzenize beni gömsünler. Olur mu? Olur mu? Beni sizin gamzenize gömsünler. Hep orada kalayım. Olur mu anneciğim? Olur mu? Ah, kurban olurum sizi bana verene ya Rabbim. Yarın senin doktoruna gideceğim Ezel. Sonuçlarını alacağım. Evet annem, abinin sonuçlarını almam lazım. Bakalım abinin kan değerleri neymiş? Bakalım kan değerleri neymiş?
Çok az, çok az yemek, çok az yemek.
Vitaminleri neymiş?
Gece saat 3 10'da 15, 16, 17, 18.
Hiçbir şey yemiyorsun Ezel. Hadi.
Allah ekber.
Anneciğim ah, çok yaşa.
Merhaba arkadaşlar.
Sen de bas Yamaç.
Merhaba arkadaşlar.
Yamaç yardım et.
Bugün de bir şey oynuyoruz annemle. Değil mi anne?
Evet.
Arkadaşlar biz bu arada kıyafet değiştirme var bunda. Ben biliyorum ama anneme daha şimdi öğretti. Daha bugün öğretti. O yüzden kıyafetleri değiştiriyor.
Evet, ben de hem Ezel'imin gönlünü yapıyorum, hem Yamaç'ımı avutuyorum, hem de PlayStation oynuyorum oğlanlarımla.
Hem de ben de annemi bir yandan, ben de annemi bir yandan dövüyorum.
Yamaç! Yamaç sen de bas anneciğim, sen de bas. Sen de oyna anneciğim. Abi yardım et, dövelim, abi bizi dövüyor.
Anne anladın mı şimdi kim olduğumu?
Evet anladım aşkım.
Kim?
Bu.
<laughs> Bekle ben sana. Anne bak ben buydum. Ben buydum.
Ha, bak şimdi bak, ben de kıyafet değiştireceğim. Hazır mısın?
Bunun mu?
Bunu. Start yapıyoruz.
Anne onun kıyafeti mavi ha. Anne onun kıyafeti mavi oluyor.
Tamam anneciğim, tamam.
Uğrakın, uğrakın, u u u u. İşte krallıkın. Anne benimki krallık. Arkadaşlar benimki krallıkın. İşte geldi anne benimkine bak.
Hani benim seçtiğim ki nerede? Oo, benimki de jet hızıyla geldi.
Hayır benimkine bak.
E bu hiçbir şey değişmedi.
Hayır değiştirmiş.
Şunlar hiçbir şey.
Kostümü mavi.
Tamam.
Benimki daha çok güzel. Çok güzel güzel oldu.
Erkek çocuğunuz oldu mu hem PlayStation öğreniyorsunuz, hem arabaların markalarını öğreniyorsunuz. Her şeyi öğreniyorsunuz.
Yani bir yandan ben de anneme öğretiyorum onları.
Evet anne.
Arkadaşlar şimdi annemin vücudundan boynuna yaptım bir tane de gözüne bıçak. Boyunda yani, gerçek hayatta değil, Allah korusun. Şimdi dövelim bakalım annemi. Annemi dövelim. Ama
Arkadaşlar şimdi Ezel'in anaokuluna gidiyorum. Ailelerle boyama aktivitesi var. Ezel'le kuş yuvası boyayacağız nasipse.
Mama. Ben büyük fırçayı aldım.
Bir başka günden selam arkadaşlar. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Ben epeydir ortada görükmüyorum ama inanın hiç vaktim yok video çekmeye. Bu açacağım videoyu da inanın azar azar böyle kırpa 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 bu kadar. <laughs> O kadar çok kırptım ki nedense böyle çektiğim videolar pek içime sinmiyor bazen. Bir de keyfim olmadığı için de atıp sizi de böyle izlerken sıkmak istemiyorum ama bir haftadır video atmamışım. Bu yüzden bir şeyler atayım dedim. Daha da güzel videolar atarım inşallah. Ama bu sıra yine çocuklarla uğraştığım için niye ben karanlığım? Bir dakika. Bu sıra böyle çocuklarla uğraştığım için pek keyfim yok açıkçası. Video atmaya da fırsatım yok. Yamacın kolik olması beni gerçekten çok zorluyor. Durmadan ağlıyor, durmadan gaz sorunu çekiyoruz. Sabahlara kadar ayakta duruyoruz. Ağlıyor, salla, uyutmaya çalış, hastaneye git gel. İnanın sizi de sıkmak istemediğim için pek bir şey çekemiyorum. İftara, yemeğe misafirlerim vardı. Bir sefer çektim, her seferinde çekmek de sizi sıkar diye düşündüm. Onları da çekmedim. Ama bayram geliyor. İnşallah hani bayrama kadar bir baklava videosu olur, bir temizlik videosu olur. İnşallah çekmeye çalışırım, çekerim diye düşünüyorum. Çok istiyorum. Böyle nedense şu an yamacı <laughs> ayağımda sallıyorum. Bir yandan da açıp sizlerle konuşmak istedim. İnsan video çektiği zaman sanki bir sorumluluk yükleniyor. Böyle video atmadığı zaman işimi eksik yapıyormuşum gibi hissediyorum. Yani çok istiyorum. Sizler de sonuna kadar izleyin. Baştan sona kadar izleyin. Bana bir katkıda bulunun. Yani birbirimize destek olalım. Çünkü 4000 saat çok çok uzun bir saat. 4000 saat izlenmem lazım. Hadi 1000 aboneme çok az kaldı. Bir şekilde olur ama 4000 saat çok fazla. 4000 saat olmam lazım. 1000 saat de değil işin açıkçası. Daha daha büyüyelim, çok büyük olalım. Hep beraber birbirimize böyle vakit geçirelim, birbirimize destek olalım istiyorum. Ne yalan söyleyeyim yani böyle her şey doğal olsun istiyorum. Yapmacık olmasın, işte video çekeceğim diye kendimi süsleyeyim, video çekeceğim diye evimi toplayayım, video çekeceğim diye şunu pişireyim, şuraya gideyim değil de ne yaşıyorsam onları çekip böyle sizlerle az az da olsa paylaşmak istiyorum. Bu sıra çok koşuşturmayla geçiyor. Gerçekten özellikle çocuklar için çok yoruluyoruz. O yüzden pek bir şey atamadım. Bunu da sorumluluk gördüğüm için kendimde sizlere video atıyorum. Benim paşam geldi. Biz bugün oğlumla kuş evi boyadık değil mi anneciğim anaokulunda?
Evet, okulda.
Ağzında bir şey varken konuşma anneciğim. Okula gittik. Kuş evi boyadık oğlumla. Güzel bir aktivite oldu onun için de.
Arkadaşlar göstereyim mi?
Göster. Arkada gözüküyor şu an. Gel getir göster hadi getir. Getir gel. Çok güzel boyadı benim oğlum.
Beraber yaptık.
Evet.
Annemle beraber yaptık.
Burada tavşan var.
Böyle. Burada yarası var. Yarası var.
Ama ağzında ekmek varken konuşulmuyor çok.
Yarası var burada.
Evet. Tamam. Şöyle göster.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Öbür günlerin kuşluydu ama bizim tavşan.
Tavşanla evet. Tamam. Şurayı da göster hadi ondan sonra yerine koy.
Yardımcı öğretmen şey dedi, isterseniz götürün isterseniz götürmeyin dedi biz de.
Hayır anneciğim, herkesin annesi evine götürdü hatıra kalsın diye. Ya inanın Ezel'le de doğru düzgün hiç ilgilenemiyorum.
Arkadaşlar
Yamaç'ın üstüne çok düştük rahatsız diye.
biz bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Neydi o? Aslında biz bunları kışa asacaktım ben. Kararımı değiştirdim.
Evet.
Evde duracağım.
Ezel'le böyle bir aktivite yaptığımızda çok iyi oldu.
Parmak boyalarıyla yaptık ama fırçayla yaptık.
Evet. Ne bileyim böyle açık bir konuşmak istedim sizlerle. Birazcık dert yanayım dedim. Birazcık dertleşeyim dedim. İnşallah sizin için daha daha güzel videolar çekerim.
Arkadaşlar bak kendi harfimi de yaptım.
Evet.
Ezel.
Dur anneciğim.
Harf.
Bu kadar çene döktüm. Yeter herhalde. Sizi de sıkmayayım. Çok çenem düştü yine benim. Neden kızıyorsun ya? Neden kızıyorsun ya? Hele bacakları bacakları bacakları. <laughs> Maşallah subhanallah barakallah. Oğlum. Oğlum. Çok sinirlisin anneciğim ya.
Hadi herkese de ki bak bak herkese de ki bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ablalar, abiler. Bay bay. Yap annem. Sinirlenme annem.